Sevinç Hanım, hoş geldiniz. Merhabalar. Sizler bir adalet mücadelesi veriyorsunuz. Ülkedeki haksızlıklar, hukuksuzluklar nirvana'ya ulaşmış durumda. Siz de hem genelde tüm haksızlıklar ve hukuksuzluklar için, özelde de askeri öğrenciler için, kursiyer teğmenler için bir mücadele veriyorsunuz. Adalet nöbeti tutuyorsunuz. Ne söylemek istersiniz buna ilişkin?
Ne söylemek isterim? 9 yıldır 15 Temmuz'dan sonra biz bir hak ihlaline uğradık genel olarak ülkemizde. Askeri öğrenciler, kursiyer teğmenler, siviller. Ben de inandığım askeri öğrencilere, kursiyer teğmenlere, suçu olmayanlar için bir mücadele başlattım. Geçen yıl Nisan'ın 1'inde Adalet Bakanlığı önünde adalet nöbeti tutmaya başladım. Çünkü çocuklarımız 15 Temmuz'da suçu yoktu. Çocuklarımızı adil yargılamadılar. Bireysel olarak yargılamadılar. O gün orada ne yapıp yapmadıklarına bakmadılar. Çocuklarımızı toplu olarak itham ettiler. Çocuklarımız yazılı ve görsel medyada linç ettirildi. Yani bir suçlu gibi masumiyet karinesi çiğnendi çocuklarımızın. Çocuklarımızın ne bir silahlı eylemi vardı, ne bir kargaşaya dahil olmuşlardı. Benim oğlum saat 5'te evime geldi. Ben Ankaralıyım. Akıncı üstündeydi oğlum. Saat 5 gibi evime geldi. 12 gün Akıncı'dan gelen komutanlara briefing verdi. İşte dağılmayın, göreve çağıracağız. Bilgilendirdi. 12 gün sonra eylemsiz, söylemsiz, masum oğlumu ifade versin diye çağırdıkları Akıncı üstünde ters kelepçe yaparak çocuğumu tutukladılar. Ben ikinci gün haber aldım. Oğlum 15 gün fiziki ve sözlü şiddete maruz kaldı. 15 gün sonra çıkartıldığı mahkemede tutuklandı. 2 yıl kadar iddianame uyduruldu. Uyduruldu yani. Hani çocuklarımız masumdu. Bunları bir şekilde suçladılar. Delil yok, ispat yok. Yani keşke elle tutulur bir, hani bu kadar madem yatıracaktınız, bari bir tane suç bulsaydınız. O da yok. Askeri birlikte çocuklarımızın en meşru yaptıkları, yani kendi rutin işlerini çocuklarımıza suçlu gibi gösterdiler. Asker ne yapar? Elinde çiçek taşımaz ya, nöbet silahı tutar. Nöbet silahını darbe silahı gibi çocuklarımıza lanse ettiler. Komutanlarından aldıkları, yıllardır aldıkları emri, İç Hizmetler Kanunu'ndaki emri çocuklarımıza o gün farklı bir şeyle lanse ettiler. Yani rutin yaptıkları şeyleri çocuklarımızın o gün özellikle yapmış gibi lanse edip çocuklarımızı linç ettiler. Çocuklarımız masum.
Çocuklarımız suçsuz, ağırlaştırılmış müebbet çok ağır bir ceza. Bunun halk tarafından bilinsin, kamuoyu tarafından bilinsin, ifşa edilsin diye ben bir yıldır Adalet Bakanlığı önünde bireysel eylem yürütüyorum. Çocuklarımız çıkıncaya kadar da bu eylemi sürdürmeye devam edeceğim.
Peki şu an içeride kaç tane askeri öğrenci var biliyor musunuz? Bilginiz var mı?
Tam olarak değil ama 500 kadar benim bildiğim askeri öğrenci, er kursiyer teğmen olarak biliyorum. Üst rütbelilerden haberim yok çünkü dosyalarına vakıf değilim. Çocuklarımız bizim Akıncı üstünde 78 tane kursiyer teğmen vardı. Avukatlarımızdan dolayı, davalardan dolayı Akıncı dosyasına ondan bilgim var. Askeri öğrenci aileleriyle de bu mücadeleyi yaparken tanıştık, dosyalarından haberdarım. Erlerin aileleriyle tanıştım, onlardan haberdarım. Bu üç gruptan haberdarım. Bu üç grubun da hiç birbirinden farkı yok. Hepsi de masum. Bunların özgür kalması için mücadelemi yürütüyorum. Elimden gelen bu. Elimde bir telefonum var. İnternetin çektiği her yerde kamuoyundaki yetkililere seslenmeye çalışıyorum. Bir yıldır böyle devam ediyorum.
Peki çok teşekkür ettik. Çok sağ olun Sayın Can.
Ben teşekkür ederim.